Karadenizliler Derneği genç yaşta aramızdan ayrılan ünlü sanatçı Kazım Koyuncu için anma programı düzenledi. İskele Meydanı Şelale önünde düzenlenen gecede Grup Mavi Liman muhteşem bir konser verdi. Kazım Koyuncu'nun sevilen şarkılarının da seslendirildiği gecede izleyenlerin kulaklarının pası silindi. Alanya Karadenizliler Derneği yakalandığı amansız hastalık nedeniyle genç yaşında aramızdan ayrılan Karadenizli ünlü sanatçı Kazım Koyuncu için bir anma gecesi düzenledi. Gece Alanya Karadenizliler Derneği Başkanı Mehmet Balıkçı'nın yaptığı açılış konuşmasıyla başladı.
Alanya Karadenizler Derneği'nin organize yapmış olduğu üçüncü kez Kazım Koyuncu anma törenine, anma gecesine, anma etkinliğine hepiniz hoş geldiniz.
Ardından sahne alan Grup Mavi Liman, Kazım Koyuncu'nun birbirinden güzel şarkılarını seslendirdi. Anma gecesine Alanya'da yaşayan Karadenizliler ve Kazım Koyuncu'yu seven müzikseverler de büyük ilgi gösterdi. Geceye katılanlar Koyuncu'nun birbirinden güzel şarkılarını hep bir ağızdan söyledi. Gecenin sonunda Karadenizlileri muhteşem bir halay ve horon şöleni bekliyordu. Karadenizliler muhteşem geceyi horonlarla sonlandırdı.